Zeliş, nereden geliyorsun?
Okuldan geliyorum halacığım.
Geliyorum halacığım. De bakayım.
Geliyorum halacığım.
Uy. Peki okulda ne var?
Benim gibi uşaklar var halacığım.
Hala yesin sen o benim akıl küpü uşağım. Çok akıllı bir kız bu, çok. Hani babası biraz üstünde dursa kız adam akıllı Türkçe konuşacak.
Ya ablacığım bize de öğretmedi ki. Biz de böyle anamızdan babamızdan öğrendiğimiz çat pat Türkçeyi konuşuyoruz işte.
Trabzon'a ne zaman gideceksiniz hala?
Ne oldu la? Bıktın mı benden? Ne çabuk?
Yok, annem sürekli babamı sorup duruyor da.
Ben bir kahve yapayım, içeriz.
Hala beni de götürür müsünüz?
Götürürüm uşağım. Seni niye götürmeyeyim? Ben seni kapar götürürüm. Götürürüm kuzum.
Oh.
İyi akşamlar Bilal Beyciğim.
İyi akşamlar Nermin Hanım.
Nasılsınız?
İşte koşuşturup duruyoruz.
Ay maşallah maşallah. Hayırlı işler olsun.
Size de. Daha daha nasılsınız?
Şükür.
Eğer söyleyeceğiniz bir şey yoksa ben...
Aslında var. Kolonlardan ses geliyor.
Olamaz.
Ay vallahi geliyor. Ay böyle geceleri içinde tıkır tıkır bir şeyler yürüyor.
Tahta kurusudur hanımefendi, tahta kurusu.
Dursun. Hiç betonun içinde tahta kurusu olur mu?
Doğru söylüyorsun onu. Beton kurusudur hanımefendi, beton kurusu.
Dursun. Nermin Hanım, ben sonra size uğrayacağım. Sizin kolonlarınıza, kirişlerinize bir iyice bakacağım.
Beklerim Bilal Beyciğim. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Dayı, sana bir şey söyleyeyim bak. Ben karılardan az buçuk böyle biraz anlarım. Bu karının gözü göz değil, ona göre sana söyleyeyim yani.
Bak, ben de Havva yengeni çok iyi anlarım. Eğer onun yanında böyle şeyler söylersen seni oyarım.
Teessüf ederim dayıcığım. Ben o kadar salak mıyım da?
O konuda biraz tereddütlerim var.
Hangi konuda?
Yani ablacığım, senin bu uşağın var ya bu uşağın. Bugün inşaatta bir iş etti. Yani o kadar olur. Ha bu uşak için müteahhitlik biçilmiş kaftan.
Yani dayıcığım ben de dedim ki bugün kendi kendime bizim o inşaattan ilk adımımızı attığım andan itibaren ha bu iş dedim benim için biçilmiş kaftan. Yani sevgili anacığım ve sevgili babacığım demişler ki biz bu ilk oğlanı müteahhit olsun diye.
Kes ula kes.
Sevzek.
Tamam anacığım tamam kestim. De bir şey eklemek isterim anacığım. Babam dedim de aklıma geldi hani şey yapma yani bağırma inat. Sana selamları var.
Ula bugün eniştem inşaata mı geldi?
Hayır dayıcığım inşaata falan gelmedi canım aradı.
Ha, aradı.
Annemin hali vakti nasıl diye sormak istemiş kendisi.
Deseydi ya, kardeşi kraliçeler gibi bakıyor ona.
Ya bilseydim derdim anacığım onu derdim de. Aklıma geldi sadece şey dedim yani iç güvesinden biraz hallice dedim onu.